Ticari araçlar ve lojistik sektörünün büyük buluşması Comvex İstanbul ve Logist Eurasia fuarları ticari araçlar, yan sanayi ve lojistik endüstrisinin lider firmalarını bir araya getirdi. Kıtaları bir araya getiren fuarlara TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi toplam 8 salonda 80 bin metrekare kapalı sergi alanında 23 ülkeden 300'ün üzerinde firma ve firma temsilcilerine ev sahipliği yaptı. Ticari araçlar, otomotiv ve yan sanayi sektörünün lider markaları yeni vizyon ve ürünleriyle Comvex İstanbul fuarındaydı. Ticari araç ve otobüs üreticilerinin son modelleriyle aksam ve parçalardaki son yenilik ve gelişmelerinin kullanıcılara sunulduğu Comvex İstanbul Fuarı, Türkiye ticari araç sektörüne yön veren lider firmaları bir araya getirdi. Taşımacılık ve lojistik hizmeti alan tüm üretici, ithalatçı, ihracatçı firmaların karar vericilerini, lojistik taşımacılık sektörü yetkilileri ve ilgili kamu kurum kuruluşlarının temsilcilerinin bir araya geldiği fuarda lojistik endüstrisinin en son araç, donanım, teknoloji, ürün ve hizmetleri sergilendi.
En büyük yeniliğimiz Setra otobüsümüz var. Onu ilk defa Türkiye'de bu fuarda sergiliyoruz. Bu en son koltuk uygulamasından sonra Vito 8+1 artık otomobil sınıfına dahil oldu. Onun ticari versiyonu olan 9+1'imiz var. Ve hemen hemen bütün kamyon çeşitlerimiz var. Yenilik olarak da özellikle katı atık yönetimi konusunda üst yapılı çok ciddi araçlarımız var.
Burada yılların emeği var. 10 yıllık emek var. Artı 50 yıllık da tecrübe var. 4 tane ürün bugün lanse ediyoruz değerli müşterilerimize. Bunlardan bir tanesi arkamda bulunan Transit. Yani mevcut şu anda 11 yıldır sürekli başarıyla sattığımız Transit'in yeni versiyonu. Bu araç eskisine göre daha yüksek kapasiteli, daha yüksek bir hacme sahip ve tamamen yüksek teknolojiyle donatılmış bir araç. Gerek yakıt tasarrufu açısından sınıfında lider olma özelliği, gerekse teknolojik olarak da otomobillerdeki bütün teknik özellikleri veya yardımcı güvenlik sistemlerine sahip olması. En büyük özellikleri bunlar. Bu aracımızı önümüzdeki yılın İlk çeyreğinde piyasaya sunmuş olacağız. Bugün ilk defa Türkiye'deki müşterilerimizle buluşturuyoruz.